Kenan İmirzalıoğlu'nun sunumuyla ekrana gelen, Kim Milyoner Olmak İster'de Mehmet Zeki Özhan isimli yarışmacıya yöneltilen "Menemen" sorusu programa damga vurdu. Yarışmacının verdiği cevaptan sonra elenmesi, "Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı?" tartışmalarını yeniden alevlendirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yarışmaya İzmir'den katılan Özhan, ikinci baraj sorusunda zorlandı. Daha önce sosyal medyada da büyük tartışmalara neden olan menemen yemeği ile ilgili soruda kararsız kalan yarışmacı risk alarak soruya yanıt verdi. Menemenin TDK Güncel Türkçe Sözlük'teki tanımında, yapılan bir yemek ifadesinden önce tam olarak hangisi yazar sorusuna, yumurta, yeşil biber ve domatesle yanıtını veren yarışmacı 2000 TL alarak yarışmaya veda etti. Yarışmacının bu soruda elenmesi sosyal medyada zaman zaman gündeme gelen, menemen soğanlı mı olur, soğansız mı, tartışmalarını yeniden alevlendirdi. Yarışmacıya şık olarak şu seçenekler sunuldu: A. Yumurta ve domatesle, B. Yumurta, kaşar peyniri ve domatesle, C. Yumurta, yeşil biber ve domatesle, D. Yumurta, soğan, yeşil biber ve domatesle. Doğru cevap, yumurta, soğan, yeşil biber ve domatesle. Siz ne düşünüyorsunuz? Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.